İşte geldik gidiyoruz. Sırta fani yükü vurma, beyhudeye canın yorma. Ne hacet var, ne hacet var vakit sorma. İşte geldik gidiyoruz. Ya bir bedbaht ya bahtiyar, ya gencecik ya ihtiyar. Peşinde hep eceli var. İşte geldik gidiyoruz. Ruhun uçar, kalp boşalır. Mirasını eller alır. Varsa, varsa hoş bir sada kalır. İşte geldik gidiyoruz. Kurduğunu bir gün yıkar, imtihanla kirin yıkar, çalap selim kalbe bakar. İşte geldik gidiyoruz. Bitmeyecek ömür sandık. Al yeşile hep aldandık, hayır ve şer doldu sandık. İşte geldik gidiyoruz. Evet. Evlat, mal, mülk döner gider. Amel yola devam eder. Dilediğin, dilediğin al birader. İşte geldik gidiyoruz. Hayat geçmez hep gülerek. Gönül kırma hiç bilerek. Günahlara tevbe gerek. İşte geldik gidiyoruz. Her şeylere kadir Allah. Hem sem'i hem basir Allah. Kula, kula mühlet verir Allah. İşte geldik gidiyoruz. Bir hiç iken çokmuş gibi. Yaydan çıkmış bir ok gibi. Bir varmış bir yokmuş gibi. İşte geldik gidiyoruz.